Amına koyayım. Pideyi mi deviremeyecek? Vallahi billahi. Abi dün eightborn serisi tekrar bitirdim. Discord sunucusunda da söylentiler var. Başvuru açılıyor. Önümüzdeki ay sunucu açılacak. Hayır arkadaşlar, önümüzdeki ay diye bir bilgi yok. Bunu söyleyenler öyle olmasını isteyenler. Çünkü garip bir algı oluştu. Bu algıyı kim oluşturdu bilmiyoruz. Ramazan denilince akla eightborn geliyor. Hatta ben bile, bana haber yollamış. Abi eightborn Ramazan'da açılıyormuş yazmış amına koyayım. Ben de dedim ki öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey duyurmadık bile. Önceden de Ramazan'a denk getirdiğimiz bir tarih var mıydı? Onu bile bilmiyorum. Keşke yetişse, keşke olsa ama mümkün değil. Ama güzel ilerledik. Sonuna geliyoruz yani. Başvurular elbet açılacak bir gün. Vardı abi, hatırlamıyorsun. Doğrudur. Hatırlamıyorumdur da hani şeydir o yani. Ramazan etkinliği gibi değildir. Ya hem Ramazan'a da denk geliyor, iyi olur falan demişizdir. Akıllarda da öyle kalmıştır o. <clears throat> Ama emin olun herkes çok çalışıyor şu an. Ya ekipteki herkes çok çalışıyor. Ben de çok çalışıyorum elimden geldiğince. Bir bizimkiler LoL oynuyor bütün gün amına koyayım. Ama hep onlar da söylüyor işte götümden hani abi lazım olursa çağır diye. Hoş onların da yapabileceği çok bir şey yok ama güzel yürütüyoruz yani. Açılacak. İşte bunlar LoL oynayanlara da whitelist vermeyeceğim amına koyayım. Sik gibi izleyecekler dışarıdan. Sanıyor ki onlar beni birlikte şey yapacağız. Olur mu? Onlara ihtiyacım var amına koyayım. Yoksa scripted rolleri hayatta çıkartamam. Alp hoş geldin. Ha, tabi lan ter dökmeyecek, ekmeğini yiyecek. Oldu amına koyayım. <laughs> Feda olsun ya. Ben de hem sikiyorum hem övüyorum. Farkında mısınız? En sevdiğim huyum. Yak be oğlum. Hani Feriştahını siktikten sonra ya oğlum şaka yapıyorum lan.